Merhaba. Sadece su elementini kullanarak, suyun enerjisini kullanarak ve aynı şekilde hücrelerimizdeki suyun enerjisini kullanarak bizler ilişkilerimizde neden sürekli sorunlar yaşıyoruz'a bir bakalım. Bunun için pirit taşımı da kullanmak istiyorum. Pirit taşımı suyla buluşturacağım. Suyun içine bırakacağım. Bize ne gibi mesajlar verecekler ve burada şifalanması gereken durumlar nelerdir? Biz nerelerde hata yapıyoruz? Bakalım su bize ne söyleyecek? Evet, bu açılıma denk gelen, bu açılımı dinleyen sevgili arkadaşlar, şu anda itibaren suyun enerjisi, su elementinin harekete geçmesiyle sizin hücrelerinizde bulunan aynı şekilde su ile buluşup duygularınızı açığa çıkarması, ilişkinizde sıkıntı yaşamanıza sebep olan bütün olumsuz duyguların arınmasına, temizlenmesine vesile olmasına niyet ediyorum. Bu açılımı dinleyen, bu açılıma denk gelen sevgili arkadaşlar, eriller ve dişiller, aynı şekilde açtığınız enerjinin sizin hücrelerinizde de harekete geçmesi, ilişkinizde sıkıntı yaşamanıza sebep olan olumsuz duygulardan arınmanıza vesile olmasına niyet ediyorum. Bakalım bize suyumuz ne anlatacak? Suyumuz ne söyleyecek? Geri dönüşler olacak mı? Diyelim suyumuza. Beklediğimiz aramalar gelecek mi? Evet, aklımızdan çıkaramadığımız, ne zaman arayacak diye beklediğimiz, mesaj beklediğimiz kişilerden dönüşler olacak mı? Aslında bu Haziran ayı birçok sürprizlere de gebe gibi görünüyor. Birçok dönüşler olacak, evet. Tekrar gelenler, özür dileyenler, aradaki olumsuzluğu düzeltmek için gelenler olacak. Peki bizler bu sıkıntıları niçin yaşıyoruz? İlişkilerimiz neden sürekli sorunlu, devam etmiyor, devamını getiremiyoruz diye sorduğumuzda suyun bize anlattığı neler olacak bakalım.
Aslında bunların altında yatan bir kişilerin kendi korkularından kaynaklı. Şimdi kişi kaybetme korkusu çalıştırdığı sürece hayatına kim girerse girsin onu bir süre sonra kaybediyor. Aldatılmaktan korkuyorsa şayet aynı bu durumu yaşıyor. Aslında ne düşünüyorsak, neyi çalıştırıyorsak olumlu ya da olumsuz bunu hayatımızda var ediyoruz bir süre sonra. İlla ki kaçınılmaz. Yani bugün düşüncelerimiz yarınımızı var ediyor. Ve korkularımızı aslında daha hızlı bir şekilde var ediyoruz. Çünkü insan beyni olumsuza daha odaklı. Olumsuz bir şeyin olmasına daha çok inanıyor. Olumlu bir şeyin olmasına inancı çok daha az. Hani bir deyim vardır ya, çok güldün çok ağlayacaksın. Yani illa ki orada kötü bir şey olacak. Buna o kadar çok inanır ki kişi bir gün fazla güldüyse, bir gün mutlu olduysa ertesi gün mutsuz olur. Mutsuz olacağına inandığı için mutsuz olur. Aslında bunu kendi var eder bu durumu. Çünkü ben çok sevindim, bunun peşinden üzüleceğim. İnancı geliştirmiştir. Aynı o şekilde sorun yaşayan kişiler, kendinize bakarsanız şayet nelerden korkuyorsanız, hayatınızda nelerin kaybetmekten korkuyorsanız aynısını yaşarsınız. Kendinden emin olan kişi, kendini seven kişi, hayatındaki insan da onu çok sever. Daha uzun soluklu ilişki yaşar. Kendi bırakmadığı sürece karşı taraf onu bırakmaz. Ama şayet kendini sevmiyorsa, kendini tanımıyorsa özellikle de, kendinin nelerden hoşlandığını, neleri sevdiğini dahi bilmiyorsa, çünkü kendine yabancıysa bu kişi, sadece dışarılarda başkalarında kendini aramışsa devamlı, o zaman o kişi kaybetmeye mahkumdur. Aslında öncelikle kendimizi tanımamız gerekiyor. Biz kimiz, neyiz, nelerden hoşlanırız? Bizim eksilerimiz, artılarımız nedir? Neler bizi mutlu ediyor? Biz nasıl yaşamdan keyif alıyoruz? İçimizdeki çocuk nelere üzüldü? Hangi durumlara kırıldı? Ne yaparsak onu mutlu ederiz? Bunları hiç düşünmediğimiz için, sürekli karşı tarafa odaklı yaşadığımız için kendimizi burada o kadar çok kaçırıyoruz ki aslında. İlk başta ilişkisinde sorun yaşayan arkadaşlar, hani bir devamlı ilişki götüremeyenler, sürekli darbe yiyenler, aldatılıp terk edilip yarı yolda bırakılan arkadaşlar, şu an beni dinliyorsanız şayet yapmanız gereken şey aslında suyun da anlatmaya çalıştığı, hücrelerinizdeki duyguların da anlatmaya çalıştığı aynı şey. Önce kendini tanı. Sen nasıl birisin?
Nelerden keyif alıyorsun? Sen kimsin? Özel bir varlık olduğunu, aslında bu dünyada yaşamanın ne kadar değerli bir şey olduğunu, gözünü açtığından itibaren dünyada yaşadığın sürece ilk önceliğin kendin olması gerektiği, kendine kıymet vermen, değer vermen gerektiği. Eğer bunu yaparsan zaten hayatına giren her insan da sana değer verecek. Sen kendini ötelediğin için hayatına gelen insan da bir süre sonra seni ötelemeye başlayacak. Çünkü çalıştırdığın enerji bu. Çevrenden yayılan enerji bu. Senin aurandan yayılan enerji ne ise karşıdaki de onu alacak ve bir süre sonra o şekilde sana yansıtmaya başlayacak. Hani iyi giden ilişkilerde de bu bir süre sonra bozulabiliyor bu durumdan kaynaklı. Kişi ilk başta size birden çarpılır, aşık olur. Sizin için dünyaları var edecek hale gelir. Dünyaları gözü görmez ama bir süre sonra o büyük aşk sönüverir. O büyük aşk ölmeye mahkum olur. Neden? Çünkü siz kendi alanınızda hep değersizlik duygusu çalıştırıp hep bütün enerjiyi karşı tarafa yüklediğiniz için sizden aldığı bu olacak. O da kendini çok sevmeye başlayacak, sizi sevmemeye başlayacak. İlk başta kendimizi iyi tanımamız gerekiyor. Ne istediğimizi, hayatımızda gerçekten kim olsun istediğimizi veyahut da nasıl birini istediğimizi. Önce kendimizden yalnız kalıp, hani bu uyanış aslında bu farkındalık da evrenin kişiyi önce yalnız bırakmasıyla oluyor. Hayatına hiç uzun zamandır kimse girmeyen arkadaşlar, yani artık uzun zamandır yalnızım, sürekli yalnız kalıyorum diyen kişiler bu durumu iyi değerlendirin. O yalnızlık sizin kendinizi iyi tanımanız için çok güzel zamanlar aslında. O an kendinizle vakit geçirin, kendinizi sevmeye çalışın, kendinizi tanımaya çalışın, tanımlanmaya çalışın. Özelliklerinize bakın. Yaratıcı yanlarınızı keşfedin. Aslında ne kadar değerli olduğunuzu, her bir parçanızın, her bir uzvunuzun ne kadar değerli olduğunu. Bir bakın bakalım gerçekten kendinizi dört dörtlük anlamda seviyor musunuz? Kendinizi yargıladığınız, eleştirdiğiniz alanlar neler? Hangi yerlerinizi seviyorsunuz? Hangi alanlarda kendinizi eleştiriyorsunuz? Aslında bunu bu şekilde hani içe dönüp içsel bir muhasebe yapıp kendinizi tam tanımladığınız, tam anlamaya başladığınız anda sizi de gerçekten anlayan, gerçekten seven, sizin yanınızda daha uzun süre kalacak ilişkileri de hayatınıza çekmiş olacaksınız o andan itibaren.
Siz nasılsanız hayatınıza gelen kişi de aynı frekanstan gelecek, aynı boyuttan gelecek. Eğer kendini sevmeyen, kendisiyle bir arada yaşamaktan kaçınan, yalnız kalmaktan kaçınan bir varlıksanız şayet hayatınıza gelen insan da aynı olacak. Aynı seviyeden gelecek, aynı frekanstan gelecek. Siz bir frekansla titreşirken daha yüksek bir frekanstaki kişiyi hayatınıza çekemezsiniz. Aynı alanınız neyse o alandaki kişiler gelir. O alandaki kişilerle karşılaşır, çarpışırsınız. Ve zaten siz eğer kendinizi tam o anlamıyla sevmiyor, beğenmiyorsanız gelen kişi de aynı olacaktır. Ama çoğunlukla siz kendinizi iyi tanımlamışsınız, farkındalığa erişmişsiniz, bilinç seviyeniz yükselmiş ve niçin bu dünyada olduğunuzu, hayat amacınızı keşfetmiş, dünyada olmanın her şeye rağmen ne kadar özel olduğunu fark etmiş, anın tadını, kıymetini bilen bir varlık haline dönüştüyseniz şayet, işte sizin karşınıza gelen aynı şekilde olacak. O da hayattan keyif alan, sizinle birlikte yaşamaktan keyif alan, size her anını geçirmek isteyen ve sizin mutluluğunuza mutluluk katacak bir kişi olacak. Ama diğer türlüsü, zaten siz kendinizden kaçıyorsanız hayatınıza gelen kişi de bir süre sonra sizden kaçacak. Aslında ilişkilerdeki bitişler, anlamsız kaçışlar, anlamsız bırakılmaların sebebi bu diyor suyumuz. Evet, su elementi bunu anlatmaya çalışıyor. Su yaşam için o kadar önemli ki, dünyanın var olması için o kadar önemli ki su olmasa hiçbir şey olmaz. Su olmasa yaşam olmaz. O yüzden su çok önemli bizim hayatımızda. Suyun hafızası vardır. Su tutar, kayıt alır su. Konuşulanları kaydeder. Sizin ağzınızdan çıkan cümleleri kaydeder. O yüzden siz ne düşünüyor iseniz, hayata nasıl bakıyorsanız, öfkeli, hırçın, saldırgan, eğer bu şekilde bir yaşantınız varsa siz kendi hücrelerinize sürekli bunu yüklüyorsunuz demektir. Çünkü sizin bedeninizdeki su bunları kayıt altına alıyor, bunları tutuyor. Ve siz sürekli kendinizi aslında bu düşünce ve duygulardan zehirliyorsunuz demektir bu. Ama pozitif bakan hayata, her olumsuzluğa rağmen oradan bir ders çıkarabilen, yani evet bu olumsuzluğu yaşadım ama burada benim almam gereken bir şeyler var. Hiçbir şey boşa yaşanmaz. Eğer yaratıcı bana bunu yaşattıysa Bana göre burada vardır bir hayır. Hani her şerdeki hayırı görmek, her şerrin altındaki hayıra bakabilmek. Bu şekilde bir bakış açısı geliştiren kişi pozitif bakıyordur, olumlu bakıyordur hayata. Ve kendine de yüklediği hep olumlu duygu ve düşüncedir. Ve bunun hayatı ilerisi de böyle olacaktır. O yüzden diyoruz ki bugün ne düşünüyorsan yarın bunu yaşayacaksın. Evet, çünkü su kaydediyor. Ne düşünüyorsanız kayıt altına alıyor. Siz nasıl bir hayat sergilediyseniz ve sürekli dilinize getirdiğiniz ne ise sizin yarınlarınız buna göre şekilleniyor. Niye böyle? Düşünün, ben çok şanssızım, ben kadersizim, işte benim istediğim hiçbir şey olmaz diyen bir insan kendi kendini bu şekilde hücrelerindeki su ile olumluyor. Bak, kötüye olumluyor, olumsuza olumluyor sürekli. Ve sizin yarınlarınız şanssızlık getiriyor. Yarınlarınız mutsuzluk getiriyor. Aslında ne yaşıyorsak hepsinden sorumluyuz. Kendimiz sorumluyuz. Suçlu değiliz. Bakın burayı iyi ayrıştırın. Her şeyden sorumluyuz evet ama suçlusu değiliz. Biz hayata nasıl bakıyorsak, nasıl algılıyorsak bizim hayatımız ona göre şekilleniyor. Tabii ki bir takım geçmiş karmalar hayatımızda elbette ki doğum anımızdan itibaren 6 yaşa kadar ki öz inançta bize yüklenen bazı olumsuzluklar da bunlara birer etken. Onları da söylemeden geçmek biraz eksik olur, yanlış olur tabii ki. Sadece hani düşüncelere bakarak konuşmayalım ama zaten siz doğduğunuz andan itibaren 6 yaşa kadar sizin sosyal çevreniz, anne ve babanız size hayatı nasıl tanımlattıysa siz hayatı öyle öğreniyorsunuz. Ve ona göre zaten dillendiriyorsunuz. Ona göre konuşuyorsunuz, ona göre beklentiniz oluyor. Ve genetik, aile mirasından genetik ne aktarıldıysa size, siz gene hayatı o şekilde tanımlıyorsunuz. Hayata bakışınız öyle oluyor. 7 göbek atalarımız bizi etkiliyor. Anne tarafı atalarımız, baba tarafı atalarımız. Düşünün, annemizin annesi, onun annesi, onun annesi. 7 göbek atamız, eğer o annelerimiz, o annelerimizin anneleri hayatı nasıl tanımladı, ne kadar zor yaşadılarsa bunlar bize aktarılıyor. Baba tarafımız aynı şekilde. Düşüncelerinde ne varsa illaki bize aktarılan, bizim hayatımızı etkileyen düşünceler, duygu durumları olabiliyor. Ama burada yaratıcı her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kılıyor.
Bu durumu değiştirmek elimizde. Bunun farkına varıp aslında yedi göbek atamdaki bir olumsuzluğu ben kendi hayatımda yaşamayabilirim. Bunun farkına varırsam önünü kesebilirim. Evet, atam bunu deneyimledi, bunu yaşadı ama ben yaşamak zorunda değilim. Bunu şayet istersem yaşarım. Böyle bir şeyi talep edersem atalarımdan çeker kendi hayatıma aktarırım. Talep etmezsem ben bambaşka bakabilir, bambaşka bir hayat çizebilirim kendime. Yani demiştik ya, yaratıcı her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldım diyor. Bu cümle zaten her şeyi özetlemiyor mu? Evet, biz ne istersek ona göre hayatımız şekillenebilir. Ve öz inançta dedik hani doğum anından 6 yaşa kadar ki o öz inançta ne öğrendiysek, annemizin hayata dair korkuları, babamızın hayata geçim sıkıntısı, gelecek kaygısı, gelecek korkuları, maddi kaygılar, bütün bunlar aynı şekilde bize de aktarılıyor. Ama biz inandıysak şayet buna hayatımızda var edip devam edebiliyoruz. Eğer inanmadıysak asla kendi hayatımızda devam ettirmiyoruz. Onu orada kesiyoruz. Bu da gene bilinç sıçramasıyla oluyor. Hani bir seviyeye kadar bu sıkıntıları çekip evet bunların sebebi bunlardan kaynaklıydı diyebilecek farkındalığa eriştiğimiz anda hem atalarımızdan çekip aldığımız kendi hayatımıza olumsuzlukların önünü kesebiliyoruz. Hem öz inançta aileden aktarılan, ailenin öğrettiği yanlış, eksik ve hatalı bilgileri kendi hayatımızda durdurabiliyoruz. Burada mühim olan bilinç sıçramasını yakalayabilmek. Hayata pozitif bakabilmek. Hani derler ya, 40 gün aynı şeyi söylediğin zaman o oluşur. Şimdi zihin bir takım şeylere inanır. Zihninize sürekli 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 aynı şeyi telkin ettiğiniz zaman bir süre sonra ona inanmaya başlayacaktır. Misal hani her insan illaki korku çalıştırır. Hani bu dünyada bazı bir takım şeylerden korunabilmek için korkuyu çalıştırmak gerekiyor. Bu şekilde öğretildi ya bizlere. Öz inançta ailelerimizden. Bunu ters çapa kuralını çalıştırarak, misal bir şeylerden korkacağız, evet, bu zihnimiz buna alıştı ve bizi sürekli bir şeylerden korkutacak bu. Alıştığı şeyi yaşatacak ya bize. Niçin çok mutlu olmaktan korkmayız? Mesela illaki bir şeyden korkacaksak fazla mutlu olmaktan korkalım. Çok sevilmekten korkalım. Çok sağlıklı yaşamaktan korkalım. Hani zihnimizi bu şekilde çevirerek başlayabiliriz bu olumlu düşünceye. Bir adım olarak. Evet, illaki bir şeyden korkacak bu zihnim ama evet ya, çok sevilmekten korkuyorum diyelim kendimize.
Çok mutlu olmaktan korkuyorum. Bunun altından nasıl kalkarım ki? Çok mutlu olursam ne yaparım ki? Böyle bir cümle kurduğunuz zaman evren size bunu mutlaka yaşatacaktır, önünüze getirecektir. Evet, sen orada bir korku çalıştırdın. Evrenin bizi algılama şekli aslında ağzımızdan çıkan kelimeler değil, bizim frekansımızdır. O frekansta yaydığımız titreşimlerdir. Korku enerjisi yaydıysak aynı şekilde korku enerjisini getirir bize. Mutluluk enerjisi yaydıysak heyecan, coşku, aşk, sevgi, aynı bunları getirir bize. Ne düşündüysek, dilimize ne geldiyse, düşünerek, hissederek neyi konuştuysak bunun olma olasılığı çok daha fazladır. O yüzdendir ki inanmadığımız bir şeyi isterse binlerce kere tekrarlayalım. Hani olumlamalar vardır. İnanmayarak söylüyorsak bu olmaz. Mümkün değil, olmaz. Ama inanarak söylediğimiz her şey hızlı bir şekilde var olur hayatımızda. Çünkü orada o frekansı çalıştırıyoruz. O titreşimi çalıştırıyoruz. İnanarak korktuğumuz bir şeyi dile getirirsek anında olur. İnanarak sevdiğimiz bir şeyi dile getirirsek anında olur. Bunların bilincine varmamızı söylüyor su bize. Suyun enerjisi aslında her insanın kendini iyi tanıması, niçin hayattayız, niçin bu dünyadayız, niçin bu andayızı iyi kavramamız, iyi bilmemiz ve her anın kıymetini bilerek yaşamamız. Bu şekilde bir bakış açısı, bu şekilde bir farkındalıkla hayatımızda her şey zaten düzene girecek. İlişkilerimizde, maddi sıkıntılarımızda, sağlığımızda, kendimizi iyi yönde olumladığımız zaman sağlık sorunlarımız da kalmayacak. Evet, suyun dile getirdiği bunlar ve şu Haziran ayı içerisinde aslında birçok kişi de bu farkındalığa erişmiş, bu farkındalığı yakalamış kişilerde hayatlarında mucize denecek şekilde güzel gelişimlerin olacağının da müjdesini veriyor su. Beklediğiniz kişilerden dönüşler olacak, evet. Ama bu dönüşlerin kalıcı mı? Yoksa bu anlık dönüşler mi? Onları iyi tartıp düşünmeniz. Gerçekten siz o kişiyi istiyor musunuz? O kişi hayatınızda artık olmalı mı? Olmamalı mı? O ayrı kaldığınız süreçte duygularınızdaki değişimi iyi tartıp analiz edip bu şekilde karar vermeniz daha sağlıklı olacak gibi gözüküyor. Suyun anlattığı bunlar. Dönüşler olacak.
Ama birçoğu kalıcı olmayacak. Sadece beklentinizi dönsün diye beklenenlerin bu dönüşleri olacak. Buradaki yüzleşmeler yapıldıktan sonra tekrar bitişler olabilir. Kolektifte çoğunlukta görünen bu. Evet, suyumuzun anlatmaya çalıştığı, suyumuzun bizlere verdiği mesaj buydu. Tekrar bir başka videoda bir arada olmak, birlikte olmak üzere şimdilik hoşça kalın.